Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım ve yanımda Emre de var. Merhaba Emre.
Merhaba Hasan Bro.
Arkadaşlar bugün dükkanda bulunan bir dükkan açılsa, dükkanda bulunan gördüğünüz şu kostümü alacağız. Nerede o? BROCK sahilde alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 79 taştan 39 taşa inmiş. Hemen aldığımını yapıp onu deneyeceğiz arkadaşlar. Hop, gördüğünüz gibi aldık arkadaşlar. BROCK sahilde. Hemen şimdi alıp deneyelim.
Pıçı pıçı yapıyor. Hadi bro girelim oynayalım kankacığım.
Aynen kanka. Aldım BROCK sahildeyi, hadi giriyoruz. Hesaplaşma mı atalım?
Oo, sende aksesuar da var. Hesaplaşma mı girelim? Şunu girelim, boş ver hediye tavanı.
Ya yok kanka, burada hep.
Ya da hesap. Tamam.
Burayı değil.
Bari keşke bir alsaydım ya bir.
Neyse bir şey olmaz ya. Abi bunun sesi çok ya.
Gel hadi.
Atış animasyonlarına bakalım arkadaşlar. Oo çok güzel. Bir de yıldız gücüm olsa var. Oo nasıl öldün kanka?
Ya ben ona nasıl oturdum ya? Valla ben ona nasıl oturdum ya?
Sakin ol.
Hasan yanlış gidiyorsun kankacığım. Bir tane daha yersen öleceksin.
Bu arada öldüm gibi duruyor. Uf yemedi ya. Emre bizim buradan bir şekilde çıkmamız lazım kanka. Baksana.
Hayır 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 hayır.
Of ben tek yedim. Of be, 11'lik adam aldın helal. Onu adamsın kanka. Of be nasıl oynuyor arkadaşlar, gördünüz değil mi? Pro bizim manyak ya bu çocuk.
Doğa hadi Doğa. Enerjisiz kaldık bu maç ya.
<laughs> Öf, enerji cennetine girdik. <laughs>
Şu yüksek zıplama da olsa.
Aynen kanka, diğer yıldız gücü olsaydı sende. Şimdi arkadaşlar şu koltuğa bir tek atalım.
Aga aga be.
Gel bir tane vurayım sana burada. Vur şunu. 7 öldü. Kanka aldım onu.
Hayır hayır hayır.
Ulan yemiyor ya. Şu kol bro tutturamıyorum bir türlü. 9. yükü de alalım.
Tamamdır, canını okuduk bebeğim.
Baba pro gördünüz değil mi?
Kimle dans ettiklerini bilmiyorlar Hasan.
Aynen kanka. <laughs> Öğrenmeleri lazım.
Hazır ol hadi.
Evet arkadaşlar, 7 gün içerisinde 20 bin kupa olmaya çalışacağım. Olur mu ya?
Ben de arkadaşlar ikimiz de 19 biniz.
6 gün kaldı falan ama olur mu yani, 500 kupa zor değil. Geçen de Mega'dan Spike çıkmıştı zaten.
Hayır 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 hayır, çok ciddi. Adam birden döndü ya. Hasan beni niye sattın?
Dur satmadım.
Nereye kaçıyorsun?
Adam mısın lan sen?
Evet.
Kimle dans ettiğini bilmiyorum.
Az önce beni kovalıyordun. Şimdi kovalanıyorsun.
Arkadaşlar hala kanallarımıza abone değilsiniz. Bak abone olmayı ve like atmayı unutmayın bak.
Evet. Oyun manyağı linkini Hasan aşağıya koymaz arkadaşlar. Siz abone olun.
Koyarım ben, bulur koyarım onu, sıkıntı yok.
<laughs>
Emre'nin kanalında aşağıdan bulup abone olabilirsiniz.
Ya gitti kulplu bomba boşa ya.
Uf, Emze bak nasıl vurdu.
Hayır. Hayır biliyordum ya. Böyle yapacağını biliyordum ya. Of, kaçtım ama yetişemedim.
Ben nasıl kaçayım ki?
Hasan keşke o dibine gelince yapacaktın ki onu sıçratabilesin.
Doğru kanka. Neyse 3. olduk, eksi yemedik.
Aynen.
Bu iyi bir şey. <laughs>
Sen o 8 seviye kanka, sen fullersin.
Fullerim kanka bunu ben.
Kanka bu sezonu bitirmedin daha sen değil mi?
Aynen bitirmedim.
Bitirince fullesene.
Aynen sonunda var da 200 tane mi var altta ne? Kaç tane var?
500.
500. Aşağıda mı o?
Hem 200 var hem de 500.
Aşağıdaysa alırım ben onu. Tamam bu sezon ben bro fullerim ben. Ama işte şu Byron'u da bir çıkarsaydım da öyle fulleseydim.
Kanka aksesuarı o, merak etme. Ah, sağlam değil.
Ama diğeri kendisiydi kanka.
Evet.
O.
Bak şimdi birini oturtturacağım Hasan, iyi izle.
Dur kanka yaklaşayım sana biraz. <laughs> Yedi mi? Yedi ve öldü. Adama bak nasıl oynuyor.
Oturtturdum oğlum.
Dynamike Pro'su. <laughs>
Aha burada bir tane şey var.
Oba babaya bak ne yapıyorsun kanka ya. Oğlum şurada iki tane vardı. Gözüm kaldı onlarda.
Şu Rosa'yı oturtturayım da Colt zaten kolay lokma. Tam oturdu Rosa.
Aldın mı Rosie?
Aldım Rosa'yı. Hadi onu da al.
Aha bir tane vurdum.
Bir tane daha. Bir tane daha vur hadi. Hadi. Hadi kolsuz. Kanka bir sağa atıyorsun bir sola atıyorsun ya.
<laughs>
Kriz oldu mu? Bro tutturmak da zor da koşu yoluna atacaksın. Tamam.
Kanka devam hadi. Hadi hadi devam devam.
Devam kanka devam. Tamam yükseleceğiz kanka. Kanka bak bir tane kuplu bombayı boş atmayacağım var ya.
Dur kanka şunu alacağız bak. Şu
3 kuplu bomba demek 3 kill demek kanka.
Aynen yanlış atma. O bir şurada.
Evet arkadaşlar. <laughs> Belki bir tanesi boşa gitti.
Ne yani ne şu Brock'a bak. Şunu aldın diye sen bize hava mı atıyorsun? Bak ben hava atarsam hiçbir şeye benzemez.
Tek yedin lan kral.
Bak buradan oraya kadar nasıl gördüm biliyor musun? Yani yan gözlü bir adamım bak. Bu adamla savaşıyordum, oraya attım bombayı. Çünkü
Kanka.
adım var.
Neyse. Kapattım, devam ediyoruz video.
Hasan zıplayacak sana.
Yemeyiz kanka, yemeyiz. Sakin ol, ölme.
Buraya kadarmış.
Dur. Ölme ölme ölme.
Kanka. Ya abi zıpla zıpla zıpla. Aynen aynen aynen. Sağdakini ulti at, sağdakini. Ya o arayı kırabilseydin keşke. Şuradan ay, çimende çimende adam. O alttaki çimende. Gitme gitme, çok gitme. Abi gitme gitme. Gitme oğlum.
Sakin kanka, dur. Oba. <laughs> Oba tek yedi.
Aşağıda.
O da öldü kanka.
Hasan can doldur Hasan. Heh, tamam, hesaplaşma güzel kanka.
Nasıl aldık ama?
İmkansızı başararak diyeceğim de öldüm ben. Sen de öldün.
Çok güzel, çok güzel. <laughs>
Dynamite'ım önümde duvar yok ve yüküm yok.
Sıkıntı mı?
Ben bu durumda ne yapayım hakim bey?
Hayır. Kanka.
Vuracağım diye 8 bitin dibine girip kutlu bomba atmayı denedim.
Tamam tamam, sıkıntı yok kanka.
Kanka bana sıçrama çıkart hadi ya.
Aynen kanka, sana o yıldız gücü çıkması lazım ya.
Ya şu Dynamite fullediğime şey yapıyorum ha, üzülüyorum. Yemin ediyorum çıkmadı ya. Ya şu Frank bir dönsün.
Ya Frank ya, hiç üzülme, öldün sen.
Siz de ölün bir siz.
Oba, ikisine de tek, adama bak.
<clears throat> Oğlum o neydi lan öyle? Hiç düşünmüyordum.
Kanka bu arada şey, yargı modon yaptın ha burada.
İkisi de o.
<laughs>
Yaz yaz. Videonun başına yaz ki Brawl Stars yargı mod 10.
Dynamite. <laughs> Aga şimdi zıplama olacaktı, oradan kaçacaktın ha.
Tabii ya. Bak.
Ya
Zıplama olacaktı. Şöyle önüme koyarak Piper'a yaklaşacaktım.
Piper, sen keskin nişancıysan ben de senden daha keskinim. <laughs>
Oo, jilet gibisin o zaman.
Kanka iyi bak şimdi. Kime ulti atıyorum iyi bak.
Ultra permatik.
Ulti modon yap.
Aa, düz vuruşu bırakırken kutlu bombayı attım yanlışlıkla dibime. Tam öldü bu, öldü.
Emze bak.
4000 kanka 4704 vurdum. Arkadaşı da yukarıda. Kanka Mortis yardıma gel istiyorsan.
Oba. Dur geldim, ben ölüyordum zaten.
Mortis ama korkarak yaklaşıyorum. Baksana.
Ne yapıyor lan o?
Bir şey yapacağı yok da işte bir sağ sol yapıyor böyle.
Of. Ah. Ya nasıl aldılar ya?
Sen kanka mükemmel kaçtın ha. Oo, tek attın ona da. Adamsın bak, mükemmel oynuyorsun.
21 yıl. Gel lan gel <laughs> baba, bununla oyun oynayacağım bak.
Ah.
Adam kaçma.
Adam korkudan ölmeye gitti.
Ananı satayım. Kaç lan kaç.
<laughs> Adamı doğdu.
Oğlum öldürdü lan. Öldürüyordu oğlum ikimizi de.
Vallahi yiyordu bize. <laughs>
Yemin ediyorum o ultiyi adam gibi atsaydı ikimiz de ölürdük. Senin 1060 canın vardı, benim de 450'lerde bir şeydi.
Neyse kanka tek attık.
Bir vur. Hadi.
Allah'tan tek attık yani.
Vallahi ya. Ama sen var ya. Keşke ben de şu Dynamite almasaydım da sahile alsaydım. O Brock. Ama nereden bileyim ki gelecek bu.
Kanka zamanında da gittik hani o Penny'nin tavşan penisini aldık.
Ya yemin ediyorum ya. Hiç güzel değil o da. Hiç kullanmadığım karakterin niye kostümünü alıyorsam ben.
Ya neyse kanka sıkıntı. Bilemedik ki işte. Oba ne yapıyorsunuz lan, ne yapıyorsunuz? Oha be. Beni kim aldı? Dynamite nasıl alıyor beni?
Kanka ben yandım. Oğlum ben öldüm ki.
YBC öldü. <laughs>
Kaçtım ama.
Ya abi şu. Bekle. Gel kanka aşağı doğru gel.
İnşallah.
O bir tane de.
Şu Colt bana ulti atacakmış gibime geliyor.
Yedi ama iki tane yedi o.
Bak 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 ne dedim? Aa, bir tanesini yedim lan. Gel lan buraya. Oğlum resmen 7 yük adam, biz adamı kova. Oha 13 yük. 13 yük adam. Aga biz ikinci olmamız lazım.
Kanka dur. Kanka dur, dikkat et, dikkat et.
Of.
Barley'in önü açık.
Kanka bak ben bunu onu oturtturmam lazım. Ah be oturmadı ya.
Ya onlar ölecek kanka, biz ikinciyiz net.
Son kutlu bombam. Aynen aynen öldü öldü öldü.
Bak ben demedim mi sen?
Kanka.
Lan ölsene. Tek atacaktım adama ya. Aga aga ölüyorum ben, ölüyorum, öldüm öldüm ya. Ya abi orada gittim dondurmasını düştüm onun. Aga.
Ya abi ben de tutturamadım bir şeyini ya.
Ya abi orada şu an biz ölürsek ağlarım ha.
Öldük bile.
Yapma. 2-1.
Aa ölmedim.
Ya şu 16'lık adam ölmesi lazım. Ya da şunların ölmesi lazım. Darla bunları, darla.
Ya canı da az ya. Benim kutlu bombam orada boşa gitti ya.
Darla bunları, darla.
Şunları öldür öldür öldür. Öldür, 13'lüyü öldüremeyeceğimize göre şunu öldür.
Ya yanlış attım.
Fokuslan ona.
O ultiyi yanlış atmasam alırdık o koltuğu. Ah tek yedim gene ya.
Ya Barley de gidiyor sana da.
Yapma, bana atma. Bana atma. Bana atma.
Ya Barley ya, geri zekalı bu Barley. <laughs>
17 yük ya. Ben ya, ne yapayım ya?
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Aşağıdan bildirimleri de açın.
Aynen. Hadi bye bye.